Aga öncelikle niye makineyi seçtim?
Evet.
Ben sana öncelikle bu soruyla başlayayım.
Ben niye makine seçtim? Ben Denizcilik Lisesi mezunuyum. Ee, Denizcilik Lisesi'nde e, onuncu sınıfta bölüm seçiliyor. Bölüm seçerken aslında bizde de güverte makine vardı. Ben güverte seçmiştim. Ee, ama benim amcam çarkçıbaşı. Amcam son anda işte bölüm seçmiştik, hazırlamıştık de, e, kağıtları falan. Kağıtları vermeden beni aramıştı hangi bölüm seçtin diye. Dedim amca güverte seçtim demiştim. O beni bir azarlamıştı falan. Çabuk değiştir, makine seç işte falan filan. Hatta o zamanlar şey muhabbeti vardı. Daha kolay iş bulursun. Makinacı karada da çalışır falan derdi. Ya amca ya falan diye diye bana öyle seçtirmişti. Öyle sonradan da çok şey yapmadım. Makineyi seçtim. Ya böyle başladı. Aslında tam benim tercihim değildi yani.
Peki mem- memnun musun aga?
Makineyi ilk seçmem böyle oldu.
Yani şunu diyor musun mesela? Keşke güverteci olsaydım falan dediğin oluyor mu yani?
Ee, şimdi bunu herkes söyler. Yani bir güverteci makinacı e, olsaydım keşke der. Makinacı da güverteci olsaydım keşke der mutlaka. Bunu ben de diyorum. Ya özellikle bu seneler, son senelerde diyorum. Şundan dolayı diyorum. Sadece bir kısımdan diyorum. Benim güverteyi keşke seçseydim diyebileceğim tek bir yer var. O da şu. Bir zaman sonra makinede, makina dairesinde çalışmaktan çok sıkıldım. Ee, yani tamam çok fazla durmuyoruz makine dairesinde ama çalışırken bile e, en azından vardiyayı köprü üstünde tutmak isterdim. E, hani o his oluyor insanın içinde. Biraz kapalı kutu gibi aşağıda olduğumuz için tabii onun haricinde çık dışarılara falan filan ama şey diyorum kendi kendime. Vardiya tutarken de keşke yukarıda olsaydım. Yani e, dışarıda olsaydım ya da güvertede çalışsaydım der, diyebilirim. Ama bu sadece küçücük bir nokta. E, onun dışında hani şeyim yok. Keşke güverte seçseydim diyebileceğim başka hiçbir alan yok. Kendi alanımı seviyorum. Seçtiğim bölümü de seviyorum ne olursa olsun. E, benim hani dediğim gibi seçtiğim bölümden başka bir sıkıntım yok. Tek sıkıntım son yıllarda böyle e, işte keşke biraz daha dışarıda olsaydım, güvertede olsaydım, iyotu, iyotlu havayı bol bol içime çekseydim falan gibi bir şey var. Ondan başka bir şey yok yani.
Ya bizim açımızdan da biz de biraz da makineci olsaydık tarzı durumlar. Mesela ben şunu diyorum yani şu anki aklım olsa kesinlikle makineci olurdum diyorum yani ben.
Tabii tabii.
Bunda fikrimi değiştirmeyeceğim. Şimdi şeyler de oluyor çünkü e, yeni tercih yapacak insanlar oluyor.
Ya
Güverte mi makine mi diye. Yani o zaman şöyle diyelim. Senin yeni başlayacak insanlara söyleyeceğin makine mi güverte mi abi? Bunu tek kelimeyle alayım ben senden.
anladım. Yani yeni başlayacak insanlara benim söyleyeceğim tek şey var. Makine mi güverte mi ayrımındaysa. Abi e, eğer makineci olmak istiyorsanız teknik şeylerle yani söktakla, mekanikle, soğutmayla, elektrikle bu tarz şeylerle uğraşmayı seviyorsanız, bu tarz şeyler elinizden geliyorsa, geleceğine inanıyorsanız makineci olun.
Çok başarılı olursunuz. E, firmalar tarafından aranan birisi olursunuz. Ama e, mesela benim hiç yoktu bu arada. Ben hiç sevmezdim elektrik, makine bilmem ne falan. Ben dediğim gibi seçseydim güverte seçerdim. Ama eğer diyorsanız ya ben çok o kısımda değil. Ben daha seyir güvenliği, seyir, e, aynı zamanda hesaplamalar, yük hesaplamaları gibi daha birçok alanı var. Onları sen anlatırsın. Biraz daha işin bu tarafında olmak istiyorum dersen bu arada e, güverteyi seçebilirsin. Tamamen makine güverte ayrımı bence bir insanın makine aksamlarıyla, mekanikle, elektrikle, soğutmayla bu tür teknik işler, işleri sevmesi ve seçmesiyle yönelmesi gereken bir yer. Onun dışında başka bir şey yok. Bunları seviyor ve elinden geliyorsa, böyle bir geçmişte varsa çok başarılı olur.
E, tabii şunu da söylemek lazım. Sizin çalıştığınız e, ortam çok sıcak bir ortam. E, tabii bu şartlarda uyum sağlaması lazım.
Evet,
Şimdi çok sıcak yerlere de gidiyoruz. Güneylere iniyoruz işte.
evet,
Yani yazın güneylere indiğimizde makine girilmez oluyor arkadaşlar. Yani zaten ağır makineci olduğu için bu iş direkt yaşıyor. elli derece kırk derece iş yapıyorsunuz bazen burada.
evet.
Bu bölümden çok zor. Ama
Afrika'da elli üç elli dört dereceydi Ramazan'da.
evet, yani bazen klima bile çalışmıyor öyle diyelim. Yani deniz suyu yeteri kadar soğuk olmadığı için soğutamıyor yani içeriği.
Evet.
Bu tarz sorunlar oluyor. Ama ben şöyle düşünüyorum abi bu konuda. Eğer mesela uykuyu çok seviyorsanız, yani tabii gemiye çıkınca uykuyu genellikle sevmemeniz lazım ama aşırı fazla seviyorsanız güverteciliği çok önermem. Çünkü uykusuz kalma olasılığınız güvertede daha yüksek. Tabii makinede de çok iş olduğu zaman e, yeri geliyor uyumuyorsunuz kaç saat ama
Bizim daha dönemsel oluyor. Bizim daha dönemsel an- zamanlar oluyor.
evet, yani belli şeylerde biraz daha sizin e, uzun süre olabiliyor ama bizim genellikle güverteciler genellikle uyumama, ya makine göre ben böyle düşünüyorum. Bir tık daha uyku düzeninden daha şey ama çalışma şartı olarak daha ağır tabii makine. Orada.
Evet ya, iş gücü olarak, e, çalışma şartı olarak gemiden gemiye de değişir bu arada. Fıstık gibi hiçbir şeye dokunmayacağınız bir e, gemi olur. Makine dairesi olur ve e, kontratınız öyle geçer. Ama abi öyle bir gemiye gidersiniz ki illet e, iş gücü çok ihtiyacınız olacak. E, iş gücü çok fazla olacak. Çok yorulacaksınız. Kaslarınız ağrıyacak. Fiziksel olarak bütün ağrıları çekebileceğiniz gemiler de var. Dediğin gibi e, bunun yanında sıcak olduğu için makine dairesi ve sesli olduğu için gürültüde ve sıcakta çalışmaya e, alışkın olmanız lazım. Alışıyor olmanız, e, dirayetli olmanız lazım. Makine makinede çalışabilmek için.